Ya üç gün önce peşimden ayrılmayan, jest üstünde jest yapan Burak gitti, yüzüme bile bakmıyor.
E sen de bir alemsin Eda. Çocuğun başına o kadar şey geldi, bir de seninle mi uğraşacak? Allah Allah.
Selim dönmedi mi?
Neredeydi ki?
Şu intihar eden kız vardı ya işte onu ziyarete gitti babasıyla birlikte hastaneye.
Ya iyi yapmış. İşte asaletin temel kuralı tevazu göstermektir. <laughs>
Biricik, sanki bu huy sana hiç bulaşmamış gibi geliyor bana ha?
Merhaba hocam.
Hadi.
Sen gel bir gel.
Hah.
Sen benimle uğraşacağına şu Serra muhabbetini anlatsana, ne yaptın?
Nasıl ne yaptım Serra konusunda?
Sabah aranızdan su sızmıyordu. Maşallah muhabbetler, sohbetler, fısır fısır. Ne konuşuyordunuz?
Bu Onur Hoca'nın benim yanıma yamadığı bir kız arkadaş var yani ben ders çalıştırayım diye. Ben ondan birazcık rahatsız olduğum için ben de dedim ki bunu Serra ders çalıştırsın dedim. Olay bu.
Ee, bu.
Evet Biricik bu kadar daha ne olacak ya? Ha?
Bak Burak, benden bir şey saklıyorsan
Biricik saçmalama, benim derdim bana yetiyor zaten, ben senden ne saklayacağım? Hadi bak hoca da girdi zaten, derse gitmemiz lazım. Hadi. Şeytan.
Ciddi ciddi kaçırdın beni, farkında mısın? Okula diye çıktık. Geldiğimiz yere bak. Hiç bakma öyle kedi gibi. Melek yüzlü şeytan diyoruz biz senin türüne.
Başladık yine. Sen az önce demiyor muydun? Sen aslında çok iyi bir insanmışsın. Dünya iyisi birisiymişsin. Ne oldu bir anda şeytana bağladın beni?
Abartsaydın. Dünya iyisi falan demedim ben bir kere.
Olabilir. Belki bir gün dersin. Nereden biliyorsun? Veli amcacığım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Gelmiyorsun ne zamandır be oğlum? Özlettin kendini.
Doğru. Doğru diyorsun da geldim işte bak.
Hoş geldin. İyi ettin de geldin. Otobanda kaza olmuş diyorlar. Gördün mü?
Aynen Veli amcacığım. Biz görmedik kazayı. Son anda kaçıp buraya geldik. Yoksa o kadar saat geçmezdi trafikte.
İyi ettin. Afiyet olsun. Afiyet olsun kızım.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol Veli amca. Ne oldu?
Hiç. Yani senin bu tarz yerleri sevebileceğini, ne bileyim <laughs> böyle insanlarla samimiyet kurduğunu falan.
Tahmin etmezdin.
İşte senin sorunun da bu zaten. İnsanları kendi zihninde kalıplara sokup sonra da buna inanıyorsun.
Hah, başladık psikanalize yine.
Tamam. Tamam sustum, bir şey demedim.
Babana çok benziyorsun.
Bizim sadece tipimiz benzer. Huyumuz hiç benzemez. O yüzden de hiç anlaşamayız.
Hı.
Beni daha çok anneme benzetirler. Huyum suyum da ona benzer zaten. Benim annem yok. Ben küçükken öldü.
Benim de babam yok. Çok geç olmadan eve gitmem gerekiyor benim.
Neden? Kül kedisi misin sen? Gece yarısı başka birine mi dönüşüyorsun?
Catering işini hallettim. Şahane bir menü oldu.
Doğum günü pastam peki?
Onu da sipariş ettim.
Selamlar herkese.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ne yaptınız? Yetişebildiniz mi derse?
Yok abi, kaza olmuş.
Ne kazası?
Bizlik bir şey değil baba. Bir tane tır devrilmiş, o.
Ha ben de gördüm. Trafik felaketti. Ondanmış demek.
Allah'tan sapmadım o yola ya. Başka bir yoldan gittik biz.
E, ne yaptınız peki?
Garipçe'ye gittik. Takıldık biraz.
Aa, takıldık derken kimle takıldın bakalım?
Selim'in okuldan bir arkadaşı işte.
Serra.
Serra mı? Kim bu kız?
Ee, abla ben anlatırım.
Yemek öncesi ben bir duş alayım. Kaçtım ben. Görüşürüz.
İhsan? Ne kızı, kim bu kız? Hem sen nereden tanıyorsun da biz tanımıyoruz?
Ya Selim'in okuldan bir arkadaşı işte. Hastaneye ziyarete gittiğimizde o da oradaydı. Beraber döndüler Asena.
Peki Onur. Bu evde her şeyi en son ben duyarım zaten.